65 günde AYT matematikte bol bol işlem yapacağımız günlerden birindeyiz. Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. 65 günde AYT matematik dolu dizgin devam ediyoruz. 38. gün türev 3. ders. Ne anlattık? Türevde çarpma, türevde bölme kurallarını verdik. Sadece bunlarla ilgili sadece bir dersimizi buna ayırdık. Bol bol işlemi orada yaptık. Bol bol örneği de çözdük ama şimdi ÖSYM sorar. Daha zorlayıcı, daha bol işlemli. Hani böyle iğne atsan yere düşmez denen bir tabir vardır ya. Kalem ucu bassan değdirecek yer bulamayacağımız bir kağıt bizi bekliyor. Bol bol işlem yapacağız ama vazgeçmek yok. Hadi bakalım, elimizde kalem, önümüzde 38. gün ikinci ders. Gönder, gönder gelsin. Hazırsın. 6 tane soru. Bol bol işlemli dedik. Yani bu işlemler en çok işlem hatasına yol açabiliyor. Aman diyeyim, orada çok dikkatli davranıyoruz. Adım adım acele etmeden seninle birlikte sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorum geldi. Bıdı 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 bıdı. X gerçel değerlerinin kareleri toplamı kaçtır? Efendim? Yani bu denklemi sağlayan x'ler var. Hele bir oraya kadar gelelim. Bana kim lazım? F'nin türevinde x gerekli. Yani f'nin türevinde x. Gel şuradaki arkadaşın türevini al. 3'ü öne düştüm. 3x kare bölü 3 eksi 3 çarpı 2x artı 2. Sabitin değeri gitti zaten orada biliyorsun. Geldim f'nin türevinde x'i temize çekmeye. Şunlar şunları yedi. Cırt cırt. X kare kaldı. Eksi 6x artı 2 değerim de burada var zaten. Yola devam ettim. Diyor ki bana ikinci kez de türevini alalım diyor. O yüzden o ikinci türevini direkt burada alacağım. Nerede yazıyor ikinci türev? Burada yazıyor. 2 öne düştüm. 2x eksi 6 kaldı burada. 2x eksi 6. Mevzu tamam mıdır? Bence mevzu çok da güzel oldu. Tamamdır. Bıdı bıdı bıdı. Bunların toplamı neye eşit olacak? 2'ye. Gel toplayalım hocam. Aynen toplayalım bence. Bunların toplamı ki kendisi 2'ye eşit olacak. Sağ tarafta x kare eksi 4x eksi 4 kalacak. Yetmez. 2'yi de bu tarafa attım. 0 eşittir x kare eksi 4x eksi 6. Denklem şimdi hazır. Hazır olmasına hazır da bunu sağlayan x değerlerini bulmam için benim bunun x köklerini bulmam gerekiyor mantıken. Bakıyorsun x'in kökleri gelmiyor. Neden gelmiyor hocam? Deltasına bak derim ben sana. Bir hesap yap bakalım. Yani gelir de çarpanlarına ayrılmıyor. Uğraştırır. Ne yapacağız? Şöyle bir şey yapalım biz seninle. X1 birinci kökü olsun bunun karesi ile x2 ikinci kökü, bunların karelerinin toplamını arıyoruz değil mi? Buraya da kare yazalım. Toplamı kaçtır diyor. X gerçel sayı değerlerinin kareleri toplamı. Evet, bunu istiyor. Bir dakika, çarpanları ayırma uyguladım burada. Kökler toplamının karesi eksi birinci kök çarpı ikinci kök mantığı. Vay, soru nereye evrildi bir anda? Bana kim lazım? Kökler toplamı lazım. Kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan eksi b bölü a'dan ne geldi? 4. Kökler çarpımı c bölü a'dan ne geldi? Eksi 6 geldi hocam. Gittim o değerleri yerine yazdım burada. Şimdi 4'ün karesi gerekiyor. Eksi 2 çarpı Eksi 6 gerekiyor. 4'ün karesinden 16 artı 2 kere 6'dan 12. Cevap 28. Doğru cevap E seçeneğindir dedim. Birinci soruyu bitirdim. İşin içerisine bak, ikinci dereceden denklemi daha iyi alabiliyorum. Hop güzel arkadaşım, kameranın pili bitti. İnanmayacaksın yani 4 yıldır kullandığım kameranın. Hayır hayır öyle pil bitmedi. Yani prize takınca da çalışmıyor artık. Onu bile destekleyemiyor. Yetmiyor kameranın pili, öldü. Komple öldü, bitti gitti. Vallahi gitti. Ama neyse, emektar yedek bir pil buldum. Diğer kameramdan çıkardım, daha doğrusu taktım, çalıştırdı. Patlamazsa çalışacak dersin sonuna kadar ama bugüne notu düşebiliriz. Yani gitti Mehmet Hoca'nın 4 yıldır emektarının pili gitti. Yapacak bir şey yok. Bugüne kadarmış. Şimdi ne istiyor bu soru? Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. D bölü dx var. Ben ne yapıyorum? Fx bölü gx'in türevini arıyorum. Hocam burada değişik bir şey var. Türevini al, x yerine 0 yaz demek. Başka hiçbir şey yok orada. D bölü dx. Türev operatörü türev al. Kimin? Çarpımın. Ama işlem bittiğinde x yerine 1 yaz. Süper. Ben birinci ile bir başlayalım diyorum bakalım. Hadi gel başlayalım. Ne gelir buradan? F'nin türevinde x gelir. Çarpı gx gelir. Araya eksi bölmeden kaynaklı. Fx çarpı g'nin türevinde x'imi yazdım, aşağı indim. Aşağıda ne gelmesi lazım? Gx'in nesi var? Karesi var. Güzel. Şimdi x gördüğüm yere ne yazacağım? 0 yazacağım. Türevde benden onu istemiş. F'nin türevinde 0. G0 eksi F0 çarpı G'nin türevinde 0. Aşağı indim. G0'ın nesi gerekli? Karesi gerekli. Ya bu değerlerin hiçbirini bulmadık hocam ben. Yani gidip bulalım mı? Bulacağız tabii ki. F'nin türevinde x'e hele bir hesaplayalım. Türevini aldım. 2 kere 3 6x eksi 1. Kabul. Bize kim lazım? F'nin türevinde 0. 0'ı yerine yazdım, eksi 1. Hocam bir de bize F0 gerekli. X yerine 0 yazdım. Bak direkt 0 geldi. Geldim bu tarafa. G'nin türevinde x gerekli. Türevini aldın. Oo, sabit değer en sevdiğim. Çünkü G'nin türevinde 0 yaz diyeceğim ben mesela. Ben diyeceğim ki direkt 3. Ha, G0 bu farklı bir değer gelecek. X yerine 0 yazdım G'de. Burası 1. <coughs> F'nin türevinde 0. Cevap ne? Eksi 1. G0 1. F0'ın cevabı 0. G'nin türevinde 0'ın cevabı 3. Bir kere bu taraf gitti 0 ile çarpıldığı için. Aşağıdan 1'in karesi geldi. Gördüğün gibi. Güzel. Oradan da hiçbir cacık olmaz yani. <laughs> 1 geliyor yani en nihayetinde. Eksi 1 ile 1'i çarptım. Cevap eksi 1. Birincinin cevabını bulduk. Şimdi çarpımın türevine yani ikinci bölmeye geldim. İkinci bölmede de yazmam gereken F'nin türevinde x çarpı gx artı fx çarpı g'nin türevinde x. Değerleri yerine yazalım ama burada x gördüğün yere diyor ki kardeş 1 yaz. Sen ne dersen o olur bizde. F1 çarpı g'nin türevinde 1'imi yazdım. Şimdi indim buraya. F'nin türevinde 1. Neymiş? Eksi 1'miş. G1. G1 nerede? G1'i bulmamışız. Bir kere bu onun cevabı değilmiş. Bak hata yapıyorduk ha. F'nin türevinde 1'i bulmadın ki hocam. Hemen bulalım.
F'nin türevinde 1'in cevabı. X yerine 1 yazdığında ne gelir? 5 gelir. Bir de F1 gerekecek birazdan bize. F1'i de şuradan bulacağım. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. Aynı şekilde G'nin türevinde 1'i isteyecek. Allah'tan onun cevabı sabit. Bir de G1'i isteyecek. G1 3 1 daha ne gelecek? 4 gelecek. Şimdi istediklerini yazabilirim işte. F'nin türevinde 1'in cevabı 5 geldi. 5 hocam 5. Heh. G1'in cevabı 4 geldi. F1'in cevabı 1 geldi. G'nin türevinde 1'in cevabı 3 geldi. 4 kere 5 20, 3 kere 1 3. Cevap ne geldi? 23. Bitti mi? Sona geldik. Bu iki değerin toplamı lazım. 4. Yok yok 4 değil, özür dilerim. Eksi 1 şuradaki değer. Eksi 1 ve 23 var. Yani eksi 1 artı 23 eşittir 22. Doğru cevap C seçeneğidir dedim. Hay maşallah, bol bol işlemi yapıp bitirdim. Hatırlıyor musun, bunun benzerini derste çözdüm. Ama dedim ki önemli tipte soru ve her soru bankasında karşına illaki gelecek. Sadece kimi kapatacağını bileceksin burada. F, R'den R'ye. F, x eksi 1, x eksi 2 gidiyor. Ta yüzlere kadar gidiyor. Nereye gitti hiç önemli değil. F'nin türevinde 1'i istiyor. Nasıl başlarsın? Dersin ki çarpımın türeviyle başlarız hocam. Bak F'nin türevinde x dersin. Birincinin türevini aldığında bu ifadenin türevi nedir? 1'dir. Sonra ne yazarsın? X eksi 2 çarpı x eksi 3 çarpı bıdı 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 x eksi 100 yazarsın. Artı x eksi 1 çarpı bu sefer bunun türevini alırsın. Sonra x eksi 3x. Bak hiç önemli değil. Artı devam ediyorum. Bu sefer x eksi 3'ün türevini aldım. X eksi 1 çarpı bıdı bıdı bıdı. En sonuncusunun da türevini alsan sonuçta senin yazacağın denklemler hep buna benzeyecek. Niye hep 1 yazdım sence burada? Çünkü f'nin türevinde sen benden 1'i istediğin anda burada 1'i yerine yazarsan bak bu nereye gitti? Pardon burası değil. Yan tarafa yazacağız onu. X yerine 1 yazarsan burası nereye gider? 0'a. Çarpımın sonucu ne çıkar? 0. X yerine 1 yazarsan burası nereye gider? 0. O zaman çarpımın sonucu. En son elemana kadar bütün değerler zaten sıfırlanıyor. Benim onlara hiç ihtiyacım kalmıyor. X yerine 1 yazdığımda eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı nokta nokta burada 1 yazdığımda eksi 99. Bir kere şuna karar verin. Burada çift sayım var, tek sayım var. Yani kaç tane sayı var? 99 tane tek sayıda sayı var. O zaman başa eksi kalacak. 1'den 99'a kadar olan sayıların çarpımı ki kendisi 99 faktöriyeldir. Eksi 99 faktöriyelle doğru cevap B seçeneğidir. Vurdum cevabı B seçeneğine ve bu soruyu da bitirdim. Anlaştık anlaştık. Şimdi dördüncü soru. Yine biraz bol işlemli. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi Vx fonksiyonu yüzey alanı AX fonksiyonuyla gösteriliyor. Biz türevinin, bölümünün türevinin eksi 2'deki değerini arıyoruz. Tamam da önce bizim Vx'e bir ulaşmamız lazım, değil mi? Hacim nasıl bulunur? Bütün değerleri çarparsın. X çarpı x eksi 2 çarpı x artı 2. Güzel. Biraz düzenleyelim. Sonra türevini alırken zorlanmayalım. X çarpı X kare eksi 4 yazsam galiba burayı anladın. 2 kare farkı. Ben bir tur daha düzenleyeceğim, yani dağıtacağım ki işim daha da kolay olsun. Çarpmanın türeviyle falan uğraşmak istemiyorum. Vx fonksiyonu x küp eksi 4x. Doğru hocam. Şimdi yüzey alanına bakacağız. AX. Yüzey alanı nasıl bulunur? Bütün alanları bulursun ki 3 tane farklı alan var. Ama hepsinden ikişer tane olduğu için. Ne diyorsun hocam? <laughs> Bak şunu diyor. Bu yüzün alanını bul. Bu yüzün alanından tam karşıda şurada da yok mu? Var. 2 ile çarp. Ha, 3 tane farklı yüzey alanı var. Hepsini bul. Topla 2 ile çarp, aynı mantık. Şimdi ilk bulacağım yüzey alanı şurası. Kim onlar hocam? X çarpı x artı 2. Hatta şu 2'nin olduğu yeri köşeli atayım ben sana. Sen de bu mevzuyu daha iyi anla. Bak bu birinci alanım. Artı. İkinci alanım şurası x eksi 2, tabanı x artı 2. He hocam x artı 2 çarpı x eksi 2'nin olduğu yeri diyorsun. Bravo. Bir de şuranın alanı var. Yükseklik x artı dedim x çarpı x eksi 2'mi de buraya yapıştırdım. Müthiş müthiş müthiş. Devam. Biraz düzenleyeceğiz. Müthiş dediğimde de bakma. Bayağı işlem yapacağız şimdi. Şunları dağıtarak geldim. X kare artı 2x artı x kare eksi 4. Allah'tan bunu tanıdık yani, biliyoruz. X kare tanıdık deyince <laughs> sanki Allah'ım yarabbim gel. Gel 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 gel. Var mı birbirini götüren var. Bunlar birbirini yedi. 1, 2, 3 tane x kare var değil mi? 3 tane x kare var. Bir de eksi 4'ümüz var. Çarparak geldim. 6 tane x kare eksi 8. Bu nedir? Yüzey alanıdır. Güzel. Bunun da denklemini buldum mu buldum. Ama yetmez. Ben bir de böleceğim bu iki arkadaşı. Bunların bölümlerinin türevine bakacağım. Peki bu ne demek? Bak bölümün türevi şu mudur? V'nin türevi çarpı a eksi v çarpı a'nın türevi bölü a'nın karesi. Değil mi? Şimdi o dediğimi yazabilecek miyiz bakalım. Türevini alıp yazıyorum. Hatta türevlerini direkt altlarına alalım mı? Bizim işimizi kolaylaştırsın. 3x kare eksi 4. Şurada türev alıyorum. A'nın türevinde x. 2 kere 6 12x. Bu bu kadar. Başka da bir şey gelmedi. Şimdi v'nin türevinde x. 3x kare eksi 4 çarpı a'nın kendisi 6x kare. Oy oy oy, işleme bak işleme. Araya eksi. V'nin kendisi x küp eksi 4x çarpı a'nın türevi ki kendisi nedir? 12x. Bölü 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 tamamının karesi. Yani kendisinin karesi 6x kare. 6x kare eksi 8'in nesini alacağım? Altta da paydada da karesini alacağım. Şimdi x yerine ne istiyorsun söyle bakalım. Eksi 2 istiyoruz hocam. Eksi 2'yi yerine yazdım. Karesi 4. 3 ile çarptım 12. 12'den 4 çıktı 8 kaldı. Eksi 2'nin karesi 4 çarpı 6 4 kere 6 24 8'i gitti ne kaldı? 16 kaldı. 8 çarpı 16 yukarıda şurada. Devam. Eksi 2'nin karesi kübünü aldım.
Eksi 8. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarptım. Şurada eksi 2 yazdık ya. Artı 8 geliyor değil mi ya? Aa, artı 8 geldi, burası 0. Of, burası sıfırlandı, kurtulduk. Şimdi eksi 2'nin karesi 4. 4 kere 6 24. 24'ten 8 çıktı. Bu da 16 geldi. Güzel. Biz ne arıyoruz hocam? Cevabın sonucunu. Yukarıdan 8 çarpı 16. Aşağıdan sadece 16 geliyor. Doğru mu? 16'nın karesi geliyor. Bir de karesi var. Aman diyeyim gidiyordu soru. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Ne kaldı? 8 bölü 16 kaldı. Ufak bir sadeleştirme 1 bölü 2. Doğru cevap C seçeneğidir dedim ama yaptığım işlemleri görüyorsun. İşlem yapacak yer başka kalmadı zaten. Geldim 5. sorum, 6'ya kadar yola devam. Yani insanın sabrını da zorlayan bunlar sorulara. Harbiden sabır taşı gibi sorular. Sen nasıl yapabiliyor musun? FG uygun aralıklarda tanımlı türevlenebilen fonksiyonlar veriliyor. Gx fonksiyonu x kare eksi 1 çarpı fx artı veya bölü x artı 2. G'nin türevinde 2 arıyorum. G'nin türevi gerekli bana. Ben bunun türevini alacağım belli ki. Tamam, direkt üstünde alalım hocam. Ya da şöyle yapalım. G'nin türevinde x eşittir diyelim. Çok dikkat etmen gereken bir şey var. Bak burası aslında çarpmanın türevi. He, bunu ayrı alacağız değil mi hocam? Aynen öyle. Hatta ben buraya sığamayacağım, biraz korkuttu açıkçası. Onu alıp bu tarafa geldim. Tamam. Şimdi neyin türevini alıyorduk? Bu arkadaşın, ama çarpımın türevi gibi düşünüyorsun. Birincinin türevi 2x çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazıyorum x kare eksi 1 çarpı ikincinin türevi dedim, kapattım. Bitti mi? Bitmedi. Biz daha birincinin türevini aldık. Çarpı ikinci. Ha, bir de bölmenin türevi var hocam. Aynen öyle. Bak burada artı yazdığıma da dikkat et. Şimdi eksi yazıyorum. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. X kare eksi 1 çarpı fx çarpı ikincinin türevini alıyorum. Kendisi sadece 1. Bölü x artı 2'nin nesini alacağız? Karesini. İşte türevimiz bu. Ve biz burada 2 değerini arıyoruz. Şimdi 2 değerini yerine yazdım. 2 kere 2'den 4. F2'nin cevabı ne? Eksi 2. Hatta yavaş yavaş bence burayı doldurmaya başlayalım. Yoksa biz o işlemin içinden çıkamayacağız. Şöyle açtım. Eksi 8 yazdım. X yerine kaç yazdık? 2 yazdık. 4. 4'ten 1 çıktı. 3 çarpı F'nin türevinde X'e ne yazmış? F'nin türevinde 2'ye kaç yazmış? 3 yazmış. 3 kere 3'ten de buradan ne geldi? Artı 9 geldi. Çarpı. X yerine 2 vermiştik. Dışarıdan ne geldi? 4 geldi. Eksi. X yerine 2 vermiştik. 4'ten 1 çıktı. 3. Sabır taşı mıyız? Ama devam. F2'nin cevabı ne geldi? Eksi 2 geldi buradan. Biz X'e kaç vermiştik? 2. 2'nin 2, 2 daha 4. 4'ün karesinden direkt aşağıya 16'mı yazabilirim.
Devam. Şuradan 1 gelir. 4 kere 1'den 4'ümü yazdım. Şunlar birbirini götürdü. 2 kere 3'ten 6'mı yazdım. Aşağıda da 16'mı yazdım. Cevap 10 bölü 16. Ufak bir sadeleştirme 5 bölü 8. İşlem hatası yapmadan çıktık ya. Bravo bize. Doğru cevap D seçeneği. Günün son sorusu. Bak biraz da değişik bir gösterim var.
Anladığımdan emin değilim.
Ama sen niye böyle yapıyorsun seriyi? Sana mı anlatıyorum? Sen niye üstüne alınıyorsun? Altıncı ve son soru. Bak buradaki ifade desen bana hocam bu türev operatörü. Türevin karesini mi alıyor? Bu öyle bir şey değil. Türev operatörünün karesini almak demek ikinci türevini almak demekle aynı şeydir. İkinci türevini alacağız. Kimin bu arkadaşın? Sonra cevaba x eşittir 2 yazacağız. İki defa türevini alacağız. Anladın? Gösterimleri de öğreniyoruz böylelikle. Önce iki defa türevini aldığımızda bu gelecek. Bir de bunların cevabını bulacağız en son. Tamam hocam başlayalım hadi. Şunun iki defa türevini alacağım. Birinci türevini alıyorum. Çarpımın türevi. Öne düştüm 3x kare çarpı fx artı x küpü aynen yazdım. F'nin türevinde x cevap eşittir 12. Dur cevabı hemen yazmayayım. Niye hemen yazmayayım? Çünkü x yerine 2 yazınca cevap 12 gelecek. Ve hatta daha bu birinci türev hocam. Senin bir türev daha alman gerekiyor burada. Şimdi bir kez daha türev alıyorum. Burada çarpmanın türevi var. Aman diyeyim dikkat. 6x çarpı fx artı 3x kareye yazdım. F'nin türevinde x artı yine çarpmanın türevi geliyor. 3x kare çarpı f'nin türevinde x artı x küp çarpı f'nin ikinci türevinde x. Süper. Buraya kadar geldik. Şimdi dedik ki x yerine kaç yazıyormuşuz hocam? 2. 2 yazınca cevap ne çıkıyormuş? 12. X yerine 2 yazdım. 12 tane fx. 12 tane fx artı. X yerine 2 yazdım. Karesini aldım 4. 4 kere 3 12. 12 tane f'nin türevinde x. X yerine 2 yazdık 4. 4 kere 3'ten 12. 12 tane f'nin türevinde x. Artı x yerine 2 yazdım. 8 tane f'nin ikinci türevinde x. Güzel. Hatta biz x yerine 2 yazdığımız için aslında bunların her biri nedir? F2'nin ta kendisidir. Yani onu da dur kırmızıyla yazarsak ortalık çok kızaracak. Şuralara ikileri yazalım daha doğru olsun. Süper. Elimde bu var. Bunun cevabı bu. Aa bak burada bir toplama var. Gel onları da toplayalım. 12 eşittir 12 çarpı F2 artı 12 12 24 F'nin türevinde 2 artı 8 çarpı F'nin ikinci türevinde 2. Bir dakika kalsın. G'nin türevinde 2'yi mi istiyorsun sen? Hele bir G'nin türevini bulalım bakalım. G'nin türevinde x. Çarpımın türevi var hocam. Çarpımın türevini alıyorum. 3x kare çarpı F'nin türevinde x artı x kübü aynen yazıyorum. Allah kafalar devreler yanmazsa iyi burada. F'nin ikinci türevinde x. Geldim H'nin türevini almaya. H'nin türevinde x eşittir 2x çarpı fx artı x kare çarpı f'nin türevinde x.
Diyor ki bunu 3 ile çarp. 3 ile çarpıyorum. 2 kere 3 6. Şuraya da 3 çarpanı koydum. Neden? 3 tane h'nin türevinde 2. Her gördüğün x'in yerine de yapıştır diyor 2'yi. 2'yi yapıştırarak geliyorum. Şimdi sol tarafta h'nin türevinde 2 artı 3 çarpı h'nin türevinde 2 geldi. Şimdi sağ tarafta x yerine kaç yazdık? 2 yazdık. Bendesin, uyuma gitti değil mi? 3 kere 4 12. F'nin türevinde 2 artı 2 koydum 8. 8 çarpı F'nin türevinde 2 artı alt alta da topluyorum. Soru benden onu istiyor. Hazır yapmışken bulalım dedim. 2 kere 6 12 F 2 bitmedi. Şurası yine 12 geliyor. Onu da aşağı yazacağım. 12 çarpı F'nin türevinde 2. Kafa devre yandı benim, yandı. Buradan türev. Buradan türev geliyor. Bak buradan kendi geliyor. Kendini bir ayrı yazalım. 12 tane F2 artı 12 12 24 tane F'nin türevinde 2 artı 8 çarpı F'nin ikinci türevinde 2. Bir dakika ya. Bunun için mi uğraştık hocam biz? Yapma. Yapma. Bunun cevabı da yukarıdakinin cevabı da aynı şeyi istiyor benden. Doğru cevap 12'dir. Biraz yorduk morduk ama gerçekten güzel bir sorunun çözümüne ulaştık diyelim. Seninle birlikte tabii ki 38. güne nokta koyduk. Konu anlatımı ayrı bitti. Şimdi itibariyle de soru avcısını bitirdik. Artık içindekiler bölümünü aç bakalım kitabında. Ve kitapta artık 38. günü karalama vakti geldi. 38. günde elimizde kalemler. Hemen karalıyoruz efendim. Sıra geldi 39. güne. Ama türevde çok işlemli yer bitti. Yavaş yavaş uygulamalara geçeceğiz. Son birkaç anlatacağım daha var. Uygulamalar tamamen yorum üstüne. Türevin tanımını asla unutma. Neydi türevin tanımı? Yazsana yorumlara. Bir sonraki videoda görüşelim. 39. günde ben burada olacağım. Seninle birlikte işlemlere devam ediyor olacağız. Hoş kal. Hoşça kal.